Motor veya katır ne olursa olsun alır olur gider çubuğun kokunu. Anladın mı?
Hmm.
Hı. Bak bu da dik olacak abi. Bak şimdi şöyle olacak bak. Şimdi şu. Bir de şu aralı olacak bilmem biliyor musun? Çok.
Birbirinden araklı.
Aralı olacak. Ha, şöyle aralı olacak ha.
Ha.
Sökerken kokunu sökmeyecek.
Hı.
Birini,
Sağlı sollu.
Hı.
ileride birini sökeceksin ya.
Birini sokacağım ha. Aralı olsun ki gitmesin.
Evet.
Dur. Atma.
Çubuk yaş ya kırılmaz bak.
Kırılmaz bir şey olmaz.
Ee.
Hı. Şimdi şunu da şu dik tutacağım şöyle. Görüyor musun?
Evet.
Heh. At şimdi toprağa. At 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 at. At ayağımız gitsin at. Ayağın gizlediysen olmaz. Hı. Şunu bir de şu düzeltirim şunu şunu. Bak. Şimdi ayağın var ha. Ayağını şöyle şöyle gittin miydi? Bak.
He.
Heh, toprak iner aşağı. Basar. Gelmez şey.
He. Arkasına İyi toprağı var buranın.
Hı. Bak abi görüyor musun? Altta kaldı.
Şimdi ayrı ayrı kaldı. Öyle yavaş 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 yapınca.
Heh, ayrı kaldı. Ha, ha. Ayrı kaldı şimdi bu. Şöyle ayrı oldu.
Hmm.
Bak tamam mı? Heh.
He.
Burayı dik yapacaksın. Dik. Olta dik yapacaksın. Bunun koku ta şurada bak. Görüyor musun?
Evet.
Hemen hemen ölçsem bir altmış santim var abi.
Aynı.
Şu parmak izini işte çubuk olduğu için düzeltirse ondan
Ha, şurada şöyle diyeceksin bak. Şurada şöyle diyeceksin. Şöyle şöyle. Bak şöyle diyeceksin.
He.
Dikeleceksin bunu. Dikeleceksin. Gayet dikeleceksin.
İyice dik olacak orası.
Dik olacak he. Ha. Şimdi şöyle ayırdım ki sokakına kolay olsun.
mecburen de
Hangisi iyi kuvvetli geldi anladın mı?
Evet.
o kalacak.
O kalsın.
Bak sen şu ortasını oraya koy dökebilirsin.
Dur bakalım şimdi. Bak şimdi bak.
Evet.
Şimdi yapacağım şeye bak. Şu, şu biçim bak.
Hmm.
Şimdi bu.
Şimdi bir kura da bir yapacak.
Bir kıramam ben. Şimdi bunu
Şu şey yaş toprağa koy şu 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 yaş. Çek elini çek. Çubuğun olduğu yeri çek.
bu çubuk altıncıya kadar kurumaz.
Hmm.
Tamam mı?
Şimdi önceden böyle kuyulu toprak biriktirilmiyordu.
Sen yaparsan, sen yaparsan oraya diye şuraya bak şuraya
Kuru rüzgar kuruluyordu.
Şuraya.
bir beş litre su dökersen tamam mı? Şuraya.
Can suyu.
Ha, can suyu dökersen iyi olur. Dökmezsen yine de olur. Ha, şuraya bir can suyu dök. Orada su çaktı, çaktı mı? Suyu çaktı mı? Kuruttu değil mi? Suyu kurudu. İçine girdi. Ha. Hemen şöyle gir kapatıver. Tamam mı? Şöyle kapatıver.
He.
Ha, işte kapatıver.
Suyu çektikten sonra su, ala sulu kapatma.
Dökmez.
Çamur şey olur.
Oturur.
Sertleşir, oturur biliyor musun?
Suyu iyice çektikten sonra.
Çekeceksin sonra onun üstünü bir ört görüyor musun? Bu, bu var ya altıncı aya kadar, yedinci aya kadar böyle kalsın.
Hmm.
Bu şimdi şuradan patlatır.
Kendi yürür.
Şuradan çıkar. Şuradan patlatır, şuradan çıkar.
Toprağın sert olursa şöyle şey diyeceğim, yumuşatacağım.
Çok, toprağın çok sertse şöyle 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 biliyor musun?
Yumuşatacak.
Heh. Bu.